Hatırlıyor musunuz? Google Glass vardı ya, ondan bu yana tam on yıl geçti. Herkes tam da akıllı gözlükler tarih oldu derken işte buradalar. Ve en güzel yanı da kimse akıllı gözlük kullandığınızı anlamıyor. Siz de anlamıyorsunuz çünkü normal bir gözlüğe göre daha kalın ya da daha ağır değil. Ray-Ban Wayfarer ve Headline modelleriyle tasarlanan bu akıllı gözlükler birçok farklı çerçeve ve cam seçeneğine sahip. Böylece size uygun olanını, tarzınıza en uygun olan modeli çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Hatta gözünüz bozuksa numaralı camlarla birlikte bile satın alabiliyorsunuz. Gözlüğün kutusundan da ayrıca bahsetmem gerekiyor. Aynı zamanda gözlüğü şarj etmek için kullanabileceğiniz bu kutunun tasarımı da oldukça şık. Kutunun önündeki ışığı görene kadar da herhangi bir şekilde bir teknolojik ürün olduğu kesinlikle anlaşılmıyor. Yani burada şıklıktan, daha doğrusu klasik tasarımdan taviz vermeden çok güzel teknolojik bir kutu tasarlanmış. Bu da gerçekten hoşuma gitti. Telefonla çektiğimiz fotoğraflarda, videolarda bir sorun var. Anı yaşamak yerine o anı kaydetmek için bir ekrana odaklanıyoruz. Ve dolayısıyla gerçek anı yaşamayı unutuyoruz. Ray-Ban ve Meta işbirliğiyle geliştirilen bu akıllı gözlükler temelde bu sorunu tamamen çözüyor. Ve elinizde hiçbir şey olmadan kendi bakış açınızdan fotoğraflar ve videolar kaydedebiliyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum, bu gerçekten harika bir his. Ne haber ya?
Merhaba.
Gözlüğün sol tarafında bulunan kamerası ile on iki megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda Full H D çözünürlüğünde videolarda kaydedebiliyorsunuz. Çektiğiniz fotoğraflar çoğu senaryoda oldukça başarılı görüntüler elde edebiliyor. Her ne kadar akıllı telefonlar ile kıyas edilemeyecek bir ürün olsa da fotoğrafların kalitesini görebilmeniz için iPhone on beş ile çektiğim fotoğraflarla kıyasladım. Aydınlık ortamda gayet kaliteli fotoğraflar çekiyor. Ama biraz karanlık ortama girdiğinizde kameranın yeterli gelmediğini görüyorsunuz. Yine de sosyal medyada paylaşılacağını düşünürsek gayet yeterli bir performans sunuyor. Şapkanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Colorist aday adayıyım.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Görüşmek üzere. Çok önemli değil, sağ olun.
Peki, görüşürüz.
Ama bir şey söylemek istiyorum. Bu gözlükle video çekmek çok daha keyifli. Çekilen videoların kalitesi de oldukça başarılı. Ama ortamda ışık düzeyi düştüğünde yine kalitede bir takım eksilmeler yaşanabiliyor. Benim en merak ettiğim konu şuydu. Özellikle yürürken sürekli kafamı sola, sağa, arkaya, öne sallayabiliyorum. Videolardaki görüntü sabitleme bunun önüne geçebiliyor mu? Ve hatta hemen birlikte canlı canlı test edelim.
Kalk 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 kalk. Kalk koş. Koş.
Evet, yürürken de hatta koşarken de görüntü sabitleme iyi bir şekilde çalışıyor. Bu kamerayla dikey formatta görüntüler çekebiliyorsunuz ve yatay formata ayarlayamıyorsunuz. Bu da tamamen Instagram'a yönelik geliştirilmiş bir kamera olduğunu gösteriyor aslında. Ayrıca maksimum altmış saniye uzunluğunda videolar kaydedebiliyorsunuz. Bu süre kısıtlamasını da kaldıramıyorsunuz. Ama üzülmeyin, bu gözlük ile Instagram üzerinden canlı yayınlarda yapabiliyorsunuz. Bu canlı yayınlarda işin ilginç yanı herhangi bir süre kısıtlaması bulunmuyor. İstediğiniz kadar, gerekirse yirmi dört saat, tabi şarjı yeterse canlı yayın yapabilirsiniz. Fotoğraf çekmek için gözlüğün şu sağ tarafında bulunan tuşa bir kere tıklamanız yeterli. Video çekmek için ise bu şekilde basılı tutuyorsunuz ve video kaydı başlıyor. Fotoğraf çekerken ya da video kaydındayken insanların fark edebilmesi için gözlüğün sağ tarafında bir led ışık yanıyor. Ama ben açık alanda çekimler yaparken kimse buradaki beyaz ışığı fark etmedi ya da bir akıllı gözlük olduğunu anlamadılar. Bu ışığı da hiçbir şekilde kapatamıyorsunuz. Gözlüğün sağ tarafında bulunan sensörler ışığın kapatıldığını anlarsa ne fotoğraf ne de video çekimi yapabiliyorsunuz. Gözlüğün içindeki otuz iki gigabaytlık hafıza beş yüz adet fotoğraf ya da altmış saniye uzunluğunda elli adet video sığdırabiliyor. Bu görüntüleri telefona aktarmak var tabi. Telefona aktarmak içinse Meta View uygulamasını kullanıyorsunuz. Tabi bu uygulama henüz Türkiye'de maalesef kullanılmıyor. Uygulamayı indirmek için App Store hesabınızın ülkesini Amerika olarak değiştirmeniz gerekiyor. Eğer ki bir Android telefon kullanıyorsanız da bu Android telefona A P K dosyası halinde yüklemeniz gerekiyor bu uygulamayı. Gözlük kamera özelliğiyle kısıtlı değil tabii ki. Bir de gözlüğün saplarında iki adet hoparlör ve gözlüğün her bir yanında diyebileceğimiz beş adet mikrofon bulunuyor. Evet, şu anda sesimi bu akıllı gözlüğün mikrofonlarından alıyorsunuz ve çevremde aslında biraz da ses var, bir uğultu var çünkü kalabalık bir kafedeyim. Kalabalık bir ortamda bile bu gözlüğün mikrofon performansı bu şekilde. Bu gözlükle birlikte müzik dinleyebiliyorsunuz, video izleyebiliyorsunuz, telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz ve hatta Meta'nın sesli asistanını kullanabiliyorsunuz. Açıkçası ses performansı beklediğimden iyi çıktı. Müzik dinlerken veya video izlerken günlük ihtiyaçlarınızı karşılayacak düzeyde bir hoparlör performansına sahip. Tabi bu hoparlörler herhangi bir şekilde kulağınızın içinde olmadığı için yüksek sesle bir şey dinlemek isterseniz ses olduğu gibi dışarıya gidiyor. Etrafınızdaki kişiler bu sesi yüzde yüz seviyesinde ise çok rahat bir şekilde duyabiliyor. Ama yüzde yirmi yüzde otuz seviyelerine getirdiğinizde gözlüğün sesi etrafınızdakilere çok fazla gitmiyor. Gözlüğün sağ tarafında bir de dokunmatik bir yüzey bulunuyor. Hemen şurada. Parmağınızı sağa sola kaydırarak ses seviyesini ayarlayabilir. Bir kere dokunarak müziği başlatabilir. İki kere dokunarak bir sonraki müziğe geçiş yapabilir. Üç kere dokunarak da bir önceki müziğe geçiş yapabilirsiniz.
Bu konuda da dokunmatik yüzeyin çok iyi bir şekilde çalıştığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ha tabi telefon aramalarına cevap vermek için de bu dokunmatik yüzeyi yine kullanabiliyorsunuz. Benim en sevdiğim özelliklerden biri kesinlikle sesli asistan olacak. Olacak diyorum çünkü şimdilik çok fazla işlevi bulunmuyor. Hey Meta diyerek uyanan sesli asistandan fotoğraf ve video çekmesini isteyebilirsiniz. Ya da klasik hava durumu nasıl ya da bana bir müzik aç gibi komutlar verebilirsiniz. Ama ilerleyen zamanlarda markanın yapmış olduğu Instagram paylaşımı onu gösteriyor. Bu gözlükteki sesli asistan çok daha farklı boyutlara gidecek. Ve artık sesli asistan gözlüğün önündeki kamerayı da kullanarak yapay zekayı bir arada sizlere sunacak.
Hey Meta, look and tell me what pants to wear with this shirt.
Based on the image, it appears to be a striped shirt. A pair of dark washed jeans or solid color trousers would complement this shirt well.
Bu arada Hey Meta'yı şimdilik Türkçe kullanamıyorsunuz. Zaten bu gözlüğün Türkiye'de de bir satışı yok. Tabi giyilebilir ürünlerde pil performansı da önemli. Ray-Ban Meta akıllı gözlüğünün pili aktif kullanımda üç dört saatlik kullanım ömrü sunuyor. Yani günlük kullanımda kullanmadığınız zamanlarda kapatırsanız tam bir günü idare ediyor. Gözlüğün kutusu aynı zamanda bir powerbank ve gözlüğü yedi sekiz defa şarj edebiliyor. Şarj süresi de çok sorun değil çünkü bu kutu ile birlikte şarjı bitmiş gözlüğü bir saatten daha kısa sürede şarj edebiliyorsunuz. Dolayısıyla pille alakalı herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bu gözlük yurt dışında üç yüz dolardan başlayan bir fiyat etiketine sahip. Bu akıllı gözlüğü satın alsam mı almasam mı çok kararsızdım. Türkiye'de denememin tek yolu da Varsapp'ten kiralamaktı. Siz de birkaç günlüğüne kiralayıp deneyimlemek isterseniz açıklama kısmına linki bırakıyorum. Gözlük hakkında aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlar bölümünde istediğinizi sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Hey Meta, get out.